Zehracığım, ben mahalledeki eve gidiyorum. Birkaç parça şey alıp akşam hemen döneceğim, tamam mı canım?
Tamam canım, geç kalma.
Tamam şekerim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kim lan bu adam?
Dans edelim mi?
E tabii ki de.
Zehra, ne yapıyorsun?
Pardon, bir şey mi dediniz?
Zehracığım, kim o? Tanıyor musun bu adamı?
Kes lan.
Rahatsız ediyor mu seni?
Hayır Keremcim, tanımıyorum.
Ulan yine mi Kerem ya? Hı?
Kerem iyi misin?
İyiyim canım, iyiyim. Bir şey yok.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.